BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz başlıkta da göründüğü gibi ÜLKER hisse senedinin teknik analizinden bakacağız arkadaşlar. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiden geçmeden tekrardan söyleyeyim. Twitter üzerinden, Instagram üzerinden istediğiniz bir hisse varsa, istediğiniz bir konu varsa arkadaşlar oradan bana yazarsanız geri dönmeye çalışırım. Elimden gelirse videoda yayınlamaya çalışırım arkadaşlar. Şimdilik Ülker'e geldiğim zaman Ülker'e Fibonacci seviyelerini bir kaldırayım buradan, bir gizleyeyim arkadaşlar. Daha önemli şeye bakalım burada. Şimdi Ülker'e baktığımız zaman düşen trendi burada kırdığımızı görüyoruz arkadaşlar. yirmi altı Aralık'ta kırdık. yirmi yedi Aralık, yirmi sekiz Aralık'ta da arkadaşlar bir onay aldığımızı görüyoruz zaten. Ülker, Ülker'de şu anlık düşen trend kırılmış ve şu anlık arkadaşlar güzel bir direnç seviyesinin üzerine gelmiş. Hatta yüz yirmide bir direnç seviyemiz varmış. Ülker'in şu anki fiyatı yüz yirmi bir virgül ellilerde arkadaşlar. Baktığımız zaman bu direnç seviyesi arkadaşlar, yani buralarda denediğini görüyoruz. Bak ya, onun yanı sıra arkadaşlar buralarda düşerken, yani özellikle sizler için burada göstereyim ben. Bakın burada denemiş arkadaşlar. Buralarda direnç seviyelerini görmüş. Ben bunu bir kaldırayım. Buraya da geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada da dört beş defa arkadaşlar destek seviyesi olduğunu görüyoruz zaten. Onun yanı sıra baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada tekrar bir direnç seviyesi olarak göstermiş bizlere. Onun yanı sıra baktığımız zaman şu anlık bir sıkıntı olduğunu göstermiyor. Zaten bu direncin de yani yüz yirmi yüz yirmi virgül altmış sekizde olan direncin arkadaşlar üstüne attığını görüyoruz. yirmi, yüz yirmi bir virgül ellilerde olduğunu görüyoruz. Pazartesi günü yani ortalama arkadaşlar yarın bakacağız. Pazartesi günü işlem açıldığında arkadaşlar pazartesi ve salı günleri yüz yirmi birlerin, yüz yirmi birlerin üstünde kalırsa bu sefer de arkadaşlar yüz kırk üç bandın küçük de olsa arkadaşlar yüz kırk üç direnci geleceğini düşünüyorum. Çünkü baktığım zaman da buralarda buralarda denediğini görüyoruz. Şimdilik bir hareketli ortalamaları açtığım zaman arkadaşlar bakın hareketli ortalama yirmi iki günlük hareketli ortalama ve elli günlük hareketli ortalama zaten arkadaşlar şu an düşen trendin üstünden geçmiş zaten. Düşen trendin üstüne çıktığını görüyoruz buradan. Onun yanı sıra arkadaşlar yüz yirmi sekizde bir yüz günlük hareketli ortalamamız var. yüz otuz dörtte ise iki yüz günlük hareketli ortalamamızın olduğunu görüyoruz zaten. Buradan R S I ile M A C D'ye baktığımız zaman R S I de güzel yerlere geldiğini görüyoruz. altmış iki virgül altmış üçlerde arkadaşlar. M A C D'ye de geldiğimiz zaman M A C D'de sıfırın üstünde mavi hatta turuncuyu kestiğini görüyoruz. Bu turuncuyu kesmesi arkadaşlar ortalama yirmi altı Aralık'ta olduğunu görüyoruz. yirmi altı Aralık'tan sonra arkadaşlar zaten ortalamaların üstüne çıktığını, ülkenin ortalamaların üstüne çıktığını arkadaşlar, yani düşen trendi kırdığını gördük. Oradan da bir onay aldığını, M A C D olarak da bir onay aldığını gördük zaten. Şimdi bir Buradan birçok şeyi ben kaldırayım arkadaşlar. Bu fırçaları sileyim hatta. Fibonacci açayım buradan, buradan trend çizgilerini kaldırayım arkadaşlar. Yatay ışınları, destekleri, dirençleri kaldıralım. Şimdi Fibonacci'yi açtığımız zaman arkadaşlar, buradan da M A C D ile şeyi de yollayayım arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman Fibonacci arkadaşlar, bunu biraz da zirveden almam gerekiyor. Aynen şu an zirveden aldığımız zaman bakın Fibonacci'de de zirveden en sonki zirvesinden ve ondan sonraki en dibe çektiğimiz zaman yüz yirmilerde bir direnç olduğunu zaten bize söylüyor. Ne demiştim? Mavi çizgimiz, yani destek çizgimiz şu an yüz yirmilerde. Pazartesi günü yüz yirminin üstünde, yüz yirmi birlerde, yüz yirmi altmış sekizin üstünde kapanış olursa arkadaşlar burada dediğim gibi burada yüz günlük iki yüz günlük hareketli ortalama haricinde yüz kırk üç bandı, Fibonacci'ye göre de yüz otuz üç bandı açılacağını düşünüyorum. Şu anlık ülkede hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Şu anlık güzel yerlerde ve baktığımız zaman da arkadaşlar, yani burada ben bir ölçüm yaparsam tarih zirvesinin ne kadar altında dersek arkadaşlar, tarih zirvesinin yüzde otuz altı altında şu anlık alım yapılabilir seviyede de olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama iki bin yirmi dörtte gıda sektörü ve perakende sektöründe yükseliş vardı. Bu iki bin yirmi beşte de büyük bir oranla devam edeceğini düşünüyoruz zaten. Şimdilik dediğim gibi ülkede anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, istediğiniz bir hisse de varsa yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.